Doğru iman ve amel. Sual. Ahirette kurtulmak neye bağlıdır? Cevap. Bazıları Allah'a inanan herkesin cennete gideceğini sanıyor. Bu çok yanlıştır. Amentü'deki altı esastan birine inanmayanın imanı geçersizdir. Bunun için inanmak değil, doğru inanmak önemlidir. Ahirette kurtulmak, ibadetin çok olmasına değil, doğru imana bağlıdır. İhlaslı ameli az da olsa, hatta hiç ameli olmasa, zerre kadar doğru imanı olsa yine cennete girer. Bir hadis-i şerifte buyruluyor ki, kalbinde zerre kadar imanı olan cehennemde kalmaz. Dünyadan herkes ahirete yolculuk yapıyor. Herkes bir vasıtaya binip gidiyor. Bir vasıtaya binmek değil, doğru vasıtaya binmek önemlidir. Yanlış vasıtaya binen istediği yere değil vasıtanın gittiği yere gider. Kabe'ye gitmek için niyet edip Paris'e giden uçağa binen niyeti halis olsa da Kabe'ye varamaz. Allahü Teala doğruyu azıcık merak edene, doğruyu arayana doğru yolu, yani hakiki İslamiyeti nasip edeceğine söz vermiştir. Allah sözünden dönmez. Demek ki batıl yollardaki insanlar istemek bir yana merak bile etmiyorlar. Allahü Teala rızka kefildir ama imana kefil değildir. Doğru iman sahibi olmaya çalışmalıdır. İtikadı düzeltmeden önce ibadet etmenin faydası olmaz. Doğru itikat ehli sünnet itikadıdır. Doğru itikat bir rakamı gibidir. İhlaslı ibadetler sağına konan sıfır rakamı gibidir. Bir sıfır konunca on, iki sıfır konunca yüz olur sağına ne kadar sıfır konursa değeri artar. Bir çekilirse hepsi sıfır olur. İhlassız yani riya ile yapılan amellerde soldaki sıfır gibi yani bir rakamının soluna konan sıfır gibi değersizdir. İtikat doğru olunca ibadetleri arttırmak insanın gayretine, ihlasına, ilmine bağlıdır. İstediği kadar artırır. Ancak doğru itikadı, yani ehli sünnet itikadı yoksa ibadetlerin hiç faydası olmaz. Soldaki sıfır gibi değersizdir. Mutezile ve benzeri akılcı gruplara göre ibadetler imandan bir parçadır. Onlara göre günah işleyen ve farzları yapmayan kafir olur. Yani iman çarpı amel diyorlar. Bunlardan birisi sıfır olursa netice de sıfır olur diyorlar yani imansız amel de, amelsiz imanda makbul değil, diyorlar. Ehli sünnet, amelsiz iman makbul, imansız amel makbul değildir. Ehli sünnete göre, amel çarpı ihlas denebilir. Ancak amel işlemeden, para olsaydı şu fakire yardım ederdim diye, ihlasla düşünen de, vermediği halde, amel işlemediği halde, ihlaslı niyetinden dolayı sevaba kavuşur. Bir kimsenin ihlası ne kadar çoksa, amelle çarpılınca netice büyük olur. Bizim ihlasımız birse, bin fakire birer ekmek versek, bir çarpı bin, eşittir bin sevap eder. Eshab-ı kiramın ihlası çok kuvvetli olduğu için, mesela onların ihlası bir milyon olsun, bir fakire bir ekmek verse, bir milyon sevap alır. Nitekim hadisi şerifte buyuruluyor ki, yemin ederim ki bir kimse, Uhud Dağı kadar altın sadaka verse, eshabından birinin bir avuç kadar arpa sadakasının sevabına kavuşamaz. Eshab-ı kiramın imanları çok kuvvetli ve ihlasları çok fazla olduğu için böyle sevaplara kavuşuyorlar. Eshab-ı kiramdan biri diğerinden daha yüksekti. Bunun için Hazreti Ebubekir'in verdiği bir avuç hurmanın sevabıyla diğer sahabeden birinin alacağı sevap arasında dağlar kadar fark vardır. Bir hadis-i şerifte de buyruluyor ki: "Benden sonra eshabımın ihtilaf edecekleri meseleler hakkında sual ettim. Rabbim bana: 'Senin eshabın benim yanında gökteki yıldızlar gibidir. Bazısı diğerinden daha parlaktır. Onlardan birisine uyan hidayet üzerindedir.' buyurdu."